Organik portakal ve limon karışımından bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için herkesin yapabildiği kadarıyla en az günde bir defa, bir defa olmazsa üç günde bir defa bir bardak sıkıp suyunu içmesi ve bunun taze olması çok önemli. Biz portakallarımızı yeni topladık, geldik. Bu şekilde halka şeklinde kesmemizin, bakın gördüğünüz gibi doğal portakallarımız. Halka şeklinde yapmamızdaki sebep portakalımızın soyarken de belki gözüküyor. Asit var portakalın kabuğunda, taze olduğu için portakalımız. Bu şekilde yaparsanız portakalınızda asit içerken asit gelmez ve tatlı olur. Eğer arkadaşlar eğer böyle keserseniz portakalı, portakalı böyle keserseniz bu kabuğun kenarlarındaki asitler içine vereceği için sarı bir renk oluşur. Onun için biz bunu bu şekilde yapıyoruz. Şekilde gözüktüğü gibi, benim yaptığım gibi bu şekilde yaparsanız portakal suyunuz tatlı ve güzel olacaktır. Bu şekilde ortadan kesiyoruz, koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz limon. Yalnız Akdeniz bölgesinde bulunuyor bu tatlı limon. Bu limonda eşkilik yok arkadaşlar. Bu limon eşki değil, tatlı ve bütün limonun özelliklerini koruyor. Bunda da yine asit olduğu için kabuğunun orta kısmından kabuğunu soyuyoruz ve soyduktan sonra bunu da aynı portakalda yapmış olduğumuz gibi kesiyoruz. Kestikten sonra işlemimize başlıyoruz. Önce portakalımızı koyuyoruz. Şu anda bir portakal koyduk. Şimdi bir tane de yarım limonumuzu koyuyoruz. Sonra diğer yarım limonumuzu koyuyoruz.
Tekrardan portakalımızı koyuyoruz. Karışımımız bu şekilde. Kış aylarında, şu anda da kış ayında bulunduğumuz gibi ve bu sıkmış olduğumuz yatak portakalı ve sıkma alık portakal olduğu için biz bundan kullanıyoruz. Şu anda sıktık. Portakalımız hazır. Portakalımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi eğer biz bunun kenarlarını bırakmasaydık portakalın üst, üzerindeki sadece köpüklenme var. Eğer kabuğunu soymasaydık burada koyu sarı renkle, renkte oluşum olacaktı ve bu acı olacaktı. İçerken e, portakal suyumuz da acı olacaktı. Bizim yaptığımız gibi bu şekilde yapıp günde bir defa içebiliyorsanız için. Herkese acil şifalar diliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer diğer videolarımızda inşallah görüşürüz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi organik yatak portakalı, bir de tatlı limon koyuyoruz. Tatlı